Mutfağıma hoş geldiniz. Tarifim için tencerenin içine bir yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Yağ eridikten sonra şimdi içine bir yemek kaşığı soğan ekliyorum. Soğanı ekledikten sonra biraz kavuracağım. Eğer videomu beğenirseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir tatlı kaşığı un ekliyorum. Sadece bir tatlı kaşığı un ekliyorum. Soğanla beraber onu da biraz kavuracağım. Dövülmüş iki diş sarımsak ekliyorum. Yıkanmış bir su bardağı mercimek ekliyorum. Eğer mercimeği fazla kavurmak istemiyorsanız mercimekten önce salçayı ekleyip kavurun. Sonra mercimeği ekleyin. iki yemek kaşığı pirinç ekliyorum. Sadece iki yemek kaşığı. iki yemek kaşığı da burgul ekliyorum. iki yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçası ekledim. Şimdi salçayı bakliyatlarla beraber kavuruyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı karabiber ekledim. Siz baharatlarını yine de kendi damak tadınıza göre ekleyin. dokuz su bardağı su ekliyorum. Ve yarım limon suyunu sıkıyorum. Tencerenin kapağını kapattım ve e, çorbayı pişirmeye bıraktım. Arada bir kontrol edeceğim. Çorbamız kaynamaya başladı ve kontrol ediyorum. Bakliyatların dibine yapışmaması lazım. Çorba pişerken arada bir kontrol edeceğim. Çorbanın kıvamı koyu olduğu için üzerine sıcak su ekliyorum. iki su bardağı sıcak su ekleyeceğim. Bu şekilde toplam on bir su bardağı su ekledim. Bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Ve tekrar çorbayı kontrol ediyorum. Çorbamız pişmiş. Ve servis tabağına alıyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.